Kolay gelsin. Şu an 7-12'ler ütüden geldi. Yıkamaları da çok canlı olmuş. Şu kumaşların likraları da çok güzel. Zaten yakından da çektiğin zaman belli oluyor likrası. Şurada gri tonu. Bu da gri'nin başka bir tonu. Bu da biraz daha açık bir renk. Bunlar hep likraları yüksek. Zaten belli ediyor. Kumaşların kalitesi de belli ediyor. Gayet güzel mallar. Yaş grubu da 7-12. Bekleriz inşallah.